Number1 TV ekranlarında sizlerin en çok sevdiğiniz program Avena'nın Gençlik Platformu Patlıcan kaldığı yerden devam ediyor. Haluk Bey, yine özel öykülerden bir tanesi var. Bu da Kanlı Sırt Tevfik Bey'i bulmak. Bunu da biraz anlatalım mı? Ben size her şeyi anlattırıyorum bugün böyle ama kitabın içerisinde.
Teşekkür ederim. Tevfik Bey 47. Alay Kumandanı. Kanlı Sırtı savunmakla görevli Türk alayı. Ağustos başında yeni bir saldırı başladı Çanakkale'de. Hem Seddülbahir bölgesinde hem Arıburnu'nda hem Suvla'da. Ve Kanlı Sırt'ta Avustralyalılar Suvla çıkartmasına biz takviye göndermeyelim diye bir anlamda da şaşırtma saldırısı olarak 6 Ağustos'ta bir saldırı yaptılar. Bu askerlik tarihi açısından da çok çok önemli bir saldırıdır. Karşılıklı yapılan hatalar, karşılıklı kahramanlıklar ve hem Türk kaynakları hem Avustralya kaynakları burada her iki tarafında inanılmaz bir kahramanlıkla, şövalyelik ruhuyla dövüştüğünü anlatır. Bizim ilk siperlerimiz kütüklerle kapalı olduğu için düşman eline geçer ve bu siperleri korumakla görevli olan askerler 47. Alaydandır. Tevfik Bey bunun suçunu fazla taşıyamaz vicdanında ve ertesi gün yaptığı bir saldırıda şehit olur. Özet olarak bu. Ama benim için önemli olan şuydu. Tevfik Bey için oraya bir mezar yapılmış. Bu Türk kaynaklarında pek görmediğim bir bilgi. Bir Avustralya kaynağında gördüm. Ve bu kaynakta Tevfik Bey'in mezarının yeri oraya yakın bir yerde ölen bir Avustralyalı subayın yeriyle tarif ediliyor. Bunun üzerine zamanın haritalarından faydalanarak ölçeklerinin de yardımıyla Tevfik Bey'in mezarının yaklaşık nerede olabileceğini bulmaya çalıştım. Ve bu bölüm kısaca bu saldırının anlatılışıyla Tevfik Bey'in mezarının bulunmasının öyküsüdür diyelim.
Ve bulundu galiba, değil mi efendim?
Yer olarak bulundu. Ben açıkçası savaş alanlarını, bu savaş alanını 40 kere belki gezmişimdir. Herhangi bir yerin kazılmasına karşıyım. Yani kazılmadan gezilmesi taraftarıyım. Ve ben sadece mezarın yerini işaret ediyorum.
İşaret ediyorsunuz. İnanamıyorum size. Çok etkilendim gerçekten.
Teşekkür ederim.
İnanılmaz bilgiler var kitabın içerisinde. Yine son olarak kısa kısa öykülere değineceğiz. Fakat bundan öncesinde tek teti birlikte seyredelim. Daha sonrasında biz yeniden buradayız.